Lazım.
Kanka neredesin?
Kim?
Lan gelsene, grup oluşturdum.
Ha, geldim. Alo. Merhabalar.
Geldin mi lan?
Merhabalar.
Merhabalar. Gofi ekle beni, ekle beni.
Dur bek.
Emir ihaleye Guardian Spawner koydum, şu an dört milyon yüz binde.
Ha.
yedi dakikası var daha.
Kanka yayıncı modu aktif ya şu an Discord'da bildirim gelmiyor.
Allah Allah. Marjinal misin lan?
Eh, evet. Hapşuracağım hapşuracağım. Kanka baksana yayın açılmış ben de gözük. Ha tamam gözüküyor. Ah. Kim bana mesaj atıyor bu saatte ya?
Her şey var. Beyler oyunun en iyi petlerinden bir tanesinden üç tane çıkar.
Ya Asaf sen niye bana takip isteği atıyorsun ya? Oo.
Atmıyorum, geri çekiyorum lan.
Bak gruba katılıyorum. Beni de moderatör yapıyorsun tamam mı?
Ne grubu lan?
Şey var ya. Ne bu?
Söyle.
Kanal, kanal, kanal grubu.
<laughs> He. <laughs> Yok.
Tamam mı?
La beni yap.
He- hemen ha?
Sadece ben varım. Sadece şu an ben yetkiliyim zaten.
Tamam işte artık ben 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 de yetkili olacağım.
Tam bize de yap.
Bak o modu moderatörlük yaparım ya sıkıntı yok.
Ver la bize de.
On, on, kanka on gireyim mi tura?
Kanka vallahi yapsın.
Kanka kazanırsan iyi ama
Kanka beş girelim ya. Arda beş girek reis.
Bizim bir arkadaş daha var, o da Craftrise'da şey var, sıralaması var, gelsin mi?
Ne sıralaması? Bed Wars mu?
Bedwars, Bedwars galiba aynen.
Oğlum Bed Wars'ta bizim de vardı bir aralar.
Hem de çok şey saygılı çocuk kanka. Aşırı saygılı.
bizim de
Kanka ben bu oyunu <sighs> Kanka
Öldüm. Yemin.
ya kanka iki karpuzla kaybettim ya. Bak ben bu oyunu döverim.
Benim base uğursuz mu geldi?
Kanka senin base on bir iki üç bir iki üç. Ben ben gidiyorum home kumar.
Ben acım galiba kanka.
Nasıl açsın oğlum daha yeni yemek yedik. Ben ben K V'nin yerine gidiyorum.
Yemin ederim. Ama şey canım şu an cip
Gypsy o zaman. Aa trollemişler orayı da.
yemiyorum.
Trollüyormuşlar.
E gelmişler işte ya. Of.
Koordinat mı patlamış lan yoksa?
Kanka bir tane şerefsiz almış zaten şuraya. Claim. Ha bak şurada gözlük. İnternet gitti kanka.
Allah.
Ey ey Asaf, öyle şeyler demiyoruz. Kardeşim YouTube sana ban atıyor ya. Sarı dolar yiyoruz sonra para kazanamıyoruz yani YouTube'dan. Lütfen. Kanka bu yayın on sekiz milyon zarardayız.
Tamam.
on sekiz milyon. Hepsini bu arada şerefsiz aldı.
Kanal linkini atsana oğlum.
Ne?
Kanalın linkini atsana.
Atayım dur.
Ha tamam, tamam buradan izleyebiliyorum. Tamam tamam. Discord'da şey var. Direkt senin kanalın şey gösteriyor. Yayına katıl diye.
Harbi mi? Oo harbi lan.
Allah.
İyi iyi, güzel güzel. Güzelmiş.
İyi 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 iyi.
<laughs> Yani senin sesin var ya. Çok fazla geliyor ha.
Benim mi?
Ha.
Bir tık fazlalaştırdım çünkü.
Ha tamam kıstım. He. Yayının sesini kapat, bana geliyor. Yok. K V kanka yanlışlıkla annem yanlışlıkla televizyonun fişini çekeceğini şeyi çekmiş. Direkt üçlü prizi çekmiş. Modem de gitti o yüzden.
Senin ekran kartı ne lan?
Benim mi?
Hı.
Kanka R T X üç bin altmış Ventus. Aynı mesaj. on iki gigabayt V RAM var. R T X üç bin altmış Ventus iki X. Şu bak. M S I'ın.
Tamam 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 biliyorum zaten.
Tamam niye bağırıyorsun ki sen bana şimdi?
Allah'ım bir de şey gibi.
Oo Emir.
Ha.
Emir dört nokta dört milyonum var artık, zenginim.
Oy baba sen nesin be?
Tamam şu anda başlayayım mı ben de galiba?
Ufak ufak başla. yüz K yüz K başla.
Yayın mı açayım ben bir de?
Kanka yayın açmak için bilmiyorum, bir tık uğraşman lazım. Ayar falan yapman lazım.
Açmadan oynatılıyor mu?
Oynatırsın da çok fazla güvenmeyebiliyorlar ya bazen. Oy reis geldi reis.
Kim?
Tabii tabii.
Moderatör yapalım biz seni.
Sen de bizi yapma moderatör.
Nokta at lan çete. Yusuf no, Tu- Yusuf diyorum. Tuğra diyorum. Tuğra nokta at çete.
Bir dakika.
Bak gördün mü?
<laughs> Ben, ben birinciyim. <laughs> Dur. Canlı sohbet için denetleme araçları kullanma.
Öyle bir şey mi varmış lan?
Oo, bu ne?
Asap bir şeyler inceliyor galiba, bir şeyler.
Kullanıcı gizleme kanalınızdan gizlediğiniz kullanıcı mesajları ve yorumlar mesajları göstermez. YouTube gizlediğiniz kullanıcılara bu durumu bildirmez. Kullanıcı geçici süre engelleme. Bir kullanıcının canlı sohbette mesaj göndermesi geçici olarak on ila yirmi dört saat arasında engelleyebilirsiniz. Eğer engelleyeceğiniz süre aralıkları şu şekilde: on dakika, bir dakika, bir dakika, otuz dakika bir de
Tamam, hepsini sesli okuma, içinden oku, içinden oku.
Bak.
Oğlum bu yayına bak, kapatıyorum ya, bu yayın bir tık sıkıntılı oldu.
Niye lan?
Kanka battık, on sekiz milyon zarardayız. Neyse salı günü hallederiz onu, bir şekilde kapatırız.
Senin yanındaki kim?
Yarın açmıyor mu?
Tuğra. Kanka dedim ya, yanlışlıkla şey modemin fişini çekmiş annem diye.
Göstersene.
Baba geleyim mi C R? Sen ilk başta bir küfür ettiniz.
Kim diyor? Kim diyor la?
Bura. Yok. Selamun aleyküm.
Kim lan?
Silinen mesajlar engelleme, gizleme. Hmm. Bu ya şey bu yayında
Hadi kapatıyoruz tekrar. Hadi kendinize.